Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sercan. Bugün sizlere, bugün sizlere online kafa topunda yeni güncelleme yeni güncelleme anlatacağım ve bir duyurum olacak. Ne duyurusu diye sorar sorarsanız hile duyurusu. Aslında bu oyunda bir yani hile hileler var da sizde gözüküyor, onda gözükmüyor. Kombinli hilesi. Ama bu oyunda bir hile gibi mi desem yani. Hile gibi değil ama hile. Yani arkadaşlar ilk önce duy güncellemeden başlayalım arkadaşlar. Eğer oyun size güncellenmediyse oyunu silip yeniden yükleyin veya Google Play'den oyunu güncelleyin. Güncelleme olmazsa oyunu silip yeniden yükleyin ve güncellemede neler gelecek? Bir, buraya Şampiyonlar ve Fantastik Ligi geldi. Artık efsanede oynayan prolar Şampiyonlar ve Fantastik'te oynuyor. Siz de günün rahatlığıyla Yıldız'da, Süper Yıldız'la ve efsanede maç yapabilirsiniz. İyi oynarsanız. iki iki, iki ne? Şu ayarlar kısmı. Ayarlar kısmına butonları kişiselleştir tuşu geldi. Buradan yani yerini değiştirebiliyorsunuz. Buradan da böyle geri dönebiliyorsunuz. Böyle bir şey geldi. Promosyon artık bunlar vardı zaten. Başka marketten bir de şu geldi. Bu yakında gelecek özel görev. Başka bir şey yok arkadaşlar. Duyurum olursa duyuruda yani para kasma ile para kasma. Artık Yıldız da oyuna giriyor arkadaşlar önce. Maç yapıyor ve önlerine bot geliyor. Botlar kolayca yeniyorlar. Sonra da yenince oyundan çıkıp girip sonra mini maç yapıyorlar botlarla. Yeni yine yeniyorlar. Öyle de para kasıyorlar. Ama bu noobluktur arkadaşlar. Ben de bir arkadaşım videosundan izledim. İşte budur arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Bye.